Ee, belki de bu akşam ilk defa e, sansürsüz bir liste sunacağım size. Hiçbir yerde şimdiye kadar bu listeyi sansürsüz olarak yayınlayan bir mecra görmedim ben. Çünkü cesaret edemiyorlar. E, ama ben hayatta hep şuna inandım. Elinizde belge varsa, söylediğiniz doğruysa bunu söylemekten ve açıklamaktan korkmamalısınız. Dolayısıyla e, bu akşam Yıldız Sarayı'nı konuşacağız biraz da. Çünkü darbe otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuz ya da on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz darbesi Yıldız Sarayı'nda Sultan Abdülhamit'e karşı yapıldı. Sadece darbeyle kalınmadı. Yıldız Sarayı yağmalandı. Şimdi üç numaralı fotoğrafı e, hazırlarsanız sevgili yönetmenim, üç numaralı fotoğraf bu e, Yıldız yağmasında, bakın Yıldız yağmasına adı karışan, e, çünkü şöyle bu yağma yapılıyor bin dokuz yüz dokuzda darbeyi Abdülhamit'i tahttan indiren darbeciler yapıyor. Ne kadar kıymetli eşya varsa ki bunlar İttihatçı darbeci subaylar, isimlerini şimdi okuyacağım. Ve e, bin dokuz, ancak on yıl sonra mahkeme kurulabiliyor. Bu mahkemedeki yargılamalarda dönemin gazetelerine yansıyor bu liste. Ve e, o gazetelere yansımış listenin küpürü bu sevgili izleyenler. Şimdi e, bu listeyi e, okumak istiyorum. Kimler varmış o listede? E, ilk defa belki duyacağınız isimler de var. Evet, bir kere harekat, evet,
Okuyalım mı yukarıda? <laughs> Yıldız Sarayı'nda yağmala, e, yağmal, yağma olan mücevherat müfredatı.
yağma olunan, olunan, evet, müce, mücevherlerin detayları, evet,
Mücevherler müfredatı. Sultan Abdülhamit Han'ın şehzadelik zamanında biriktirmiş olduğu kendi koleksiyonu var.
evet,
Yani kraliçelerin, prenseslerin kendi parasıyla satın almış olduğu mücevherler var. Onun listesi vardı ve fotoğrafları vardı. Bunların yarısı yok oldu gitti.
evet. İşte bu yağmacılar sevgili izleyiciler, peki kim bunlar? Bakın birkaç tane söyleyeyim. Harekat Ordusu Kumandanı Mahmut Şevket Paşa. Ee, devam ediyor. Bakın mesela ne almış e, Mahmut Şevket Paşa? Müteaddit pandatif taç, yüzük, bir altın mangal, Harekat Ordusu kumandanlarından Hüsnü Paşa, Murassa tütün tabakası ve gerdanlık, Harekat Ordusu Erkanı Harbiye Reisi Mirliva Ali Paşa, müteaddit küpe, yüzük, Harekat Ordusu kumandanlarından Hasan İzzet Bey, hulyeler, seccadeler, kravat iğneler ne kadar almışlar? Bir de taç, Firari Enver, Enver Paşa herhalde bu. Firari Cemal, bu da Cemal Paşa, o da İttihatçıların kurucularından kaçmıştı.
Evet, Firari. Firari Arapçası kaçmak, Os- Osmanlıca'da kullanıyordu.
Evet, Firari kaçmış demek zaten.
Siz aşağıdaki sarayı da okuyacak mısınız?
Şimdi geleceğim, tabii oraya geleceğim asıl. Şimdi sevgili izleyiciler ilk defa sansürsüz görecekler. Damat İsmail Hakkı Bey, en kıymetdar eşya, mobilyalar, vazolar, muhtelif eşya, eşkal pırlantalar, zümrüt hulyat. Ahmet Rıza Bey, kıymetdar yemek takımları, murassa saat ve zikınat muhtelif eşya. Bursa Valiliğinde vefat etmiş olan İsmail Hakkı Bey, iki bin lira kıymetinde bir zümrüt yüzük. Emniyeti Umum Müdürü ve Hicaz Valisi Sabıkı Galip Paşa, muhtelifül cins, murassa, Kadın müzeyyiatı, İsmail Hakkı Bey'in biraderi Cafer Tayyar ve Hamdi Beyler, inci küpeler, pırlanta yüzük ve kıymetler rovalverler. Ordu kumandanlarından şimdi sevgili izleyenler listede sarı olarak çizdik. İlk defa bir yayın organında bu ismi duyacaksınız sevgili izleyenler. Elimizde belge varsa konuşacaksınız. Mustafa Kemal Paşa sevgili izleyenler. Evet, ilk defa belki bir ekrandan duyuyorsunuz. Yıldız yağmasında listede adı geçen subaylar. Mustafa Kemal Paşa ne almış? Elmaslı ve incili gerdanlık. Miralay Aziz Semih Bey. üç bin lira kıymetinde bir taç. Enver tarafından idam olunan Yakup Cemil Bey. Mühim miktarda tahvilat. Yine Kravat iğneleri falan almış. Şimdi e, bu listeyi niye okudum? Bir, Yıldız'da ciddi bir e, bir darbe yaşanıyor. Bir sultan indiriliyor. Selanik'e gönderiliyor. Ama darbe yaparsanız da darbenin de bir haysiyeti olur. Yani giriyorsunuz eşkıya gibi yağmalıyorsunuz, kıymetli malzemeleri çalıyorsunuz ve e, on yıl sonra yargılama yapılıyor. Bu liste çıkıyor. Ben bazen şunu düşünüyorum şehzadem. Yani Türkiye'de harf devrimi niye yapılmıştır sorusuna cevap ararken emin olun biraz da bu gazeteler okunmasın, bu belgeler okunmasın diye yapıldığını düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar ben iddia ediyorum hiçbir izleyici, hiçbir yayın organında, dergilerde dahil, kitaplarda dahil, e, televizyonlarda dahil hiç kimse bu listeyi sansürsüz açıklayamadı. İlk defa burada biz açıklamış olduk, bendeniz açıklamış oldu. Dolayısıyla şunu söylüyorum, hemen belirteyim. Burada adı geçen subaylardan Mustafa Kemal Paşa daha sonraki yıllarda bu mesele sorulduğunda bunun bir iftira olduğunu söylüyor. Yani direkt soruluyor kendisine siz de bir şeyler aldınız mı diye, bunu reddediyor. Ama tabii ki biz bu listeyi belki Enver Paşa'ya da sorsak, e, Mahmut Şevket Paşa'ya da sorulsa yağmalada, yağmalamada bir şeyler aldınız mı diye, aldım diyecek değildir tabii ki. Ama sonuçta şu var, onun da görüşünü söylemiş olalım. Sorulduğu zaman da Mustafa Kemal bunu reddettiğini söylüyor. Ee, ama liste buydu sevgili izleyenler.